Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Slendrina Asylum oynayacağız arkadaşlar. Sonunda Slendrina Asylum Google Play'e geldi. 5 yıl sonra tekrardan geldi Google Play'e. Developer bizi şaşırtıyor aga. Yani mesela Steam, Granny'de Steam'de çıkmıştı mesela. Sonra kaldırdı, sonra tekrar ekledi. Ve üstüne de güncelleme eklemiştik Granny Steam'de. Şimdi bakalım nasıl yapmış acaba? Güncellemeler falan gelmiş oyuna. Yani çok ufak tefek, yani çok fazla bir güncelleme olmaz diye düşünüyorum bu oyunda. Neyse, çok uzatmadan başlayalım bakalım. Medium'da oynayalım aga. Sonradan ikinci bölüm Hard'da oynarız aga. Tamam, başladı oyun aga. Şimdi sağdan başlayalım biz. Bakalım oyunun ne değiş... Aa, üstte şey istemiyor muydu lan? 8 8 0 falan vardı. Sadece 0 var amına. Bir de şu cam barı düş. Biraz küçük olmuş. Bir değişiklikler var oyunda, biliyor musun arkadaşlar? Acaba bu oyunun eski sürümünde oynasak mı? Yani biz normalde APK indiriyorduk bu oyunu. Şimdi artık Play Store'a geldi yani. Ve anahtar bulduk. Güzel. Şimdi bu oyunun en güzel özelliği Granny'e benzeyen yaşlı bunak var. Amına koydurduğum. 70 yaşında öküz gibi koşuyor. İnşallah çıkmaz karşımıza. Nefret ediyorum ondan. Hadi bakalım. Oyuna biraz gölgelendirme falan mı eklemişler? Oyunun parlaklığını mı kıstım ben? Kendi yüzümü görüyorum amına. Oo, salon, kutlar sofrası. Aha, kağıt bulduk. Alamıyorum amına. Bak aynen. Bir gözüktü. Demek ki 8 tane kağıt toplayacaktık hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. 8 tane. Bir de sanki bu oyunda böyle yürüdüğümüz zaman tak tuk böyle topuklu yürüyoruz amına koyayım. Onun gibi ses geliyordu. Şimdi normal ses. Bunlar can arkadaşlar. Bunları alamıyoruz tabii, full canımız. Tamam. Amına boş harcadık kesin. Ha, güzel anahtar var orada. Boş harcamamışız. Aa, kağıt da var lan. Yerde. Tamam, güzel. Oyunu bitireceğiz galiba. Ananı sik. Ananı. Ananı avradını. Bir altıma sıçtım aga. Şaka yok. Şimdi. Ananı. Az siktir, geliyor o lavuk. Aha bak işte dediğim bu arkadaşlar bak. Bu var ya. Yani bizden daha hızlı koşuyor amına. Ama beni görmedi lan bu. Kaç. Ananı sikeyim, kaç biz. Neye bakıyoruz ki amına? Kaç kaç. Oğlum hızlı geliyor lan bu. Benden hızlı koşuyor aga bu ya.
Yani ben 20 yaşında olsam ama bu benden daha hızlı koşacak bu kadar. Dur, burada bir şey yok. Geliyor mu lan bu? Aha gitmiş. Biz buralara bakalım aga. Şimdi bu oyunu bitirelim. Öyle etrafı falan bakacağız. Oyunun biraz değişiklikler var. Görüyorsunuz. Baksana mesela şurada gölgelendirme falan eklemişler oyuna. Güzel olmuş. Bebek sesleri geliyor ya. Bu bebek sesleri nereden geliyor? Size bebeği de göstereceğim. De bebek nerede ki ama? Şimdi burada bir şeyler yok. Şimdi hastanedeyiz tabii ki de. Anahtar harcadık da güzel harcayalım. Yani boşuna harcamadık. Bu oyun niye kaldırıp da tekrar Google Play'e geldi? Anlamadım ya. Kilitlendi de burası. Yani Play Store'a niye geldi tekrardan bu oyun? Yani ananı sikeyim. Ananı avradını. Ya bu sensitivity ne amına koyayım böyle? Ekran dönmüyor ama. Heh. Tamam, burada bir şey yok. Ananı sikeyim. Oğlum canım çok düşüyor. Aa peki can... Aa yerde anahtar var lan. Tamam güzel. Burayı açalım bakalım. Aha kağıt. Güzel. Oyunu bitireceğiz galiba. Oyun Google Play tekrardan gelmesi beni çok şaşırttı yani 5 yıl sonra. Dur şurayı açalım da. Şimdi karıştırmayalım. Yani niye böyle bir şey yaptı? Acaba güncelleme mi gelecek? Mesela Granny Steam'de mesela ilk çıkarttı, sonra kaldırdı. Aa geliyor amına koyayım. Kaç aga kaç. Slender'in annesi. Bu bizden çok hızlı koşuyor. Biz kaçalım en iyisi. Ama bak burası kilitliymiş. Boşuna açtık bence, biliyor musun? Yani ben kafamı yiyeyim ya. Bunun arkasında var mıdır? Ananı avradını. Oğlum bunun sesi geliyor. Ananı sikeyim. Ya orospu çocuğu. Kaç kaç. Ananı avradını, altıma sıçtım. Kaç kaç. Geliyor mu? Ya boş ver amına, kaç. Şuradan direkt sağa dön. Oğlum altıma sıçtım. Ha geliyor. Oğlum nasıl hızlı koşuyor? Sol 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 yap. Altıma sıçtım amına. Bir an arkamdan çıktı da. Slender'in annesi.
Aa, anahtar. Kitap şey de bulduk. Kağıt. Güzel. Oyunu bitireceğim galiba ya. 8 tane yanlış hatırlamıyorsam. Göstermiyor ama eskiden gösteriyordu. Bak onu da kaldırmışlar. 8 tane topla diyordu. Onu kaldırmışlar. Böyle sadece sayı var. Heh, tamam ver ver ver. Fark ettiyseniz canımız böyle iniyor sadece. Mesela iki taraftan da gidiyordu canımız. Bak onları fark ettim ben. Mesela bak bu oyunu eski sürümünü oynayacağım arkadaşlar. Bunu oynadıktan sonra eski sürümünü oynayalım. Bakalım ne değişiklikler var. Anlayacaksınız biraz. Tamam buralarda bir şey. Ananı avradını. Tamam Slendrina yine geldi. Çok normal. Belki bunu böyle hard'da falan oynarız ya. Şuraya baktık zaten. Bak buraya kapı açık. Kapıyı kırmışlar ama. Ha, anahtar var. Güzel. Alalım anahtarımızı. Tamam. Bebek sesi geliyor da bebek sesi. Nerede amına koyayım bu bebek? Bak yine geldi ya. Nefes sesi geliyor aga. O Slendrina annesinin. Korkuyorum amına. Nerede o? Burada bir yerde amına koyayım. Ya da duvar arkasında bir yerde mi acaba? Ha bak burada cam barı var. Cam barı almayalım ya. Şu an canımız çok fazla inmemiş. Tamam şuradan gidelim bence. Burada bir şey yok. Buraya açalım. Bunları da saklanabiliyorsunuz böyle. Bas. Yani Slendrina annesi böyle panda eklediği zaman buraya saklanın amına. Yani sıkıştınız diyelim, oraya saklanın. Tamam buralarda da bir sik yok. Şimdi şu tamam. Aha bebeği buldum. Harbi buldum lan. Bu tiplere bak amına. Evet arkadaşlar bu bebek resmen uzaylıya benziyor aga. Bunu neye sarmışlar böyle? Havluya mı sarmışlar? Tuvalet kağıdına mı sarmışlar? Uzaylıya benziyor. Şuradan not kağıdımızı alalım. Burada ne var? Al amına bir tane. Ananı sik. Ananı rahatsız oldular. Rahatsız. Baksana aga. Bu bebek yüzünden mi acaba oyun kaldırıldı ya? Öyle bir söylenti vardı moruk. Tamam buraya da geldik. Buradan bir şey yok ya. Bir tane kaldı lan. Bitireceğim oyunu. Oyunu bu arada bitireceğim. Yani tekrardan işte Google Play'den gelmesi güzel oldu bence ya. Bence güncellemeler falan gelecek bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani bunu böyle taze taze getirmez oyun yani. Ananı avradını. Ananı sikeyim.
O neydi lan? Öyle bir şey var mıydı amına koyayım? İlk defa görüyorum ha. Sanki vardı mı yok muydu? Hiç hatırlamıyorum oyunu ha. O kadar oldu ki ben bilgisayardan oynuyorum genellikle. Bilgisayar, aha anahtar da var. Yani bilgisayardan çok oynardım bu oyunu. Yani mod falan yapıyorlar. Şunu aç da kafamız Onun Slendrina çıktı lan. Bu oyun oynayınca niye geriliyorum ben amına koyayım? En gerildiğim Slendrina oyunlarından. Bak işte. En sine yani en lan siktir git. Amına kodum hep çıkmaya başladı şimdi ha. Oğlum kağıt yok mu? Gidek artık. Amına boşa harcadık anahtarı ya. İşte en gerildiğim Slendrina oyunlarından birisi bu aga. Çok geriyor beni ya. Baksana amına kodum. Çüş çüş. Bir domalıyım amına koyayım. Sik. Burada kimse yok aga. Ha bak şuraya girmemişiz. Burası kilitli mi değil miydi lan? Ha girmişiz, kapatmışız amına. Kilitli yer var mı? Kesin oradan çıkacak. Şu ileriden gideceğiz çünkü oralara gittik. Buralarda yok. Oğlum biz her yere girdik de nerede amına koyayım? Aha şuraya girmemişiz. Kesin buradan çıkacak ha. Bakayım. Bak can barı da çıktı. Alalım biz. Canımız çok düşmüş. Ananı avradını buradan da çıkmadı. Yarrağı yedik o zaman. Bak çıkış kapısı burada. Son kağıdı ver ya gidelim lan. Ama oyunun grafikleri bir garip geldi bana biliyor musun? Yani dur lan şu arkasında vardır belki. Yok aga. Aman o kadar kovaladılar ki bizi. Yerleri unuttuk ya. Ben belki buraya 30 kere gelmişimdir. Dur buraya geldik ya biz. Ananı. Amına koyayım gene geldi bu Slendrina. Nereye girmedik ya biz? Yine yolu kaybettik. Yine beynimiz yandı amına koyayım. Ya biz buraya çok baktık abi. Biz bir tarafa hiç girmedik. Tam bebeğe de baktık oralarda.
Biz bir yere girmişiz ama bakmamışız herhalde. Kaçırmışız. Kapı arkasında mı amına? Yok. Oğlum kimse de yok ha. Slender'ın anası nerede aga? Amına koyayım, biz buraya girmemişiz. Tamam, bitti. Tamam, oyun bitti aga. Hem de çıkışın kapının önünde lan. Hadi ben kaçtım. Bitti oyun aga. İyi lan, kolaydı bitirdik ama iyi, normalde oynadık. Basitti tabii. Evet arkadaşlar, yani Slendrina Asylum'un yani Google Play yani şeye gelmesi, Play Store'a gelmesi çok iyi oldu. Ne oluyor lan? Tablolar düştü ama. Evet, the end, son dedi ve bitirdik oyunu. Evet arkadaşlar, Slendrina Asylum'u da bitirdik. Hani Play Store'a gelmesi çok güzel oldu yani tekrardan. Biz APK indiriyorduk normalde ama yani bu sefer oyun güncellenecek yani. Güncellenmiş zaten. Yani bug'lar falan düzeltilmiştir büyük ihtimal. Öyle yazıyordu çünkü indirdiğimde. Yani oyunun grafikleri falan biraz değişik. Gölgelendirmeler falan eklemişler oyuna. Yani çok fazla farklılık görmedim oyunda. Ama tekrardan gelmesi Play Store'a çok iyi oldu. Yani 5 yıl ondan 5 yıl sonra gelmesi çok güzel oldu yani. Developer böyle şeyler yapıyor. Delilikler yapıyor. Adam 5 yıl sonra niye oyunu çıkarıyor? Kaldırıp da. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.